H P koalisyon buluşmasında gündeme gelmemişti. Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı ile ilgili talimatı da yeni ortaya çıktı.
on Ağustos sonrası C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu partililere Erdoğan'la ilgili kimse negatif bir cümle kullanmayacak talimatı verdi.
C H P'li Gürsel Tekin'in bir yıl önce verilen talimatı hatırlatması tam da koalisyon arayışları öncesi dikkat çekti. Ama C H P'nin on dördüncü ilkesi yolsuzlukla mücadele de yerinde duruyor.
Şunu herkes bilsin, C H P hükümetin içinde de olsa dışında da olsa bu yolsuzlukların hesabını sormaktan vazgeçecek bir siyasi parti değildir. Bunu Sayın Davutoğlu da bilir. Bunun için komisyona da gerek yok.
Doğru. Ve yüz ifadelerinden anlam çıkartın.
Koalisyon görüşmeleri sürecinde C H P bir adım daha attı. AK Parti'nin kırmızı çizgi olarak gördüğü Cumhurbaşkanlığı ve sarayı konusunda milletvekillerinin yazılı soru önergelerini işleme koymama kararı aldı. C H P'den saraya ilk ziyarette gerçekleşti. Edirne'nin C H P'li belediye başkanı Recep Gürkan, Kırkpınar güreşlerine davet için saraydaydı.
Geldiğimde baktım ama şu ufka bakmamıştım. Ufuk çok geniş geniş. Böyle
C H P Davutoğlu'nun turlarını dikkatle takip ederken çözümsüzlüğün adresi biz olmayacağız görüşü hakim.
Sayın Davutoğlu'nu koalisyon için hevesli gördüm. Birinci turla fotoğraf netleşir. on dört ilke çerçevesinde müzakereleri götürürüz. Çerçeve dışına çıkmayız. Masadan kalkan biz olmayız.
Kılıçdaroğlu masadan kalkan biz olmayız diyerek C H P'nin ihtiyatlı tavrını ortaya koydu. M H P'nin mesafe koymasının ardından ikinci Davutoğlu Kılıçdaroğlu görüşmesinin yapılacağı beklentisi başladı.